Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle dördüncü sınıf Fen Bilimleri Mıknatısların Uyguladığı Kuvvet Metni Soruları ve Cevapları. Sayfa seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz ve doksanı işleyeceğiz. bir. Terziler dökülen toplu iğnelerini toplamak için ne kullanır? Cevap: Mıknatıs manyetik alan özelliklerinin ortaya çıkmasını sağlayan bir maddedir. Mıknatısın çektiği maddeler belli özelliklere sahiptir. Metal, nikel, kobalt gibi maddeleri çeker. Mıknatısın oluşturduğu manyetik alan içinde etkilenen maddeler mıknatıs özelliklerine bağlı olarak şekillenmektedir. Bir terzinin dökülen toplu iğnelerini ancak bu şekilde toplayabilir. Metal olan iğneleri sadece mıknatıs yardımı ile toplarsın. Dökülen toplu iğneleri toplamazsa ya kendine ya müşterilerine zarar gelebilir. iki. Mıknatısların özelliklerinin neler olduğunu araştıralım. Cevap: Demir, nikel, kobalt ve bunlardan yapılan eşyaları çeken eşyalar mıknatıs olarak adlandırılır. Genel özellikleri: bir. İki kutba sahip olurlar ve bu kutupta kuzey N, İngilizce North kelimesinin ilk harfi ve güney S, İngilizce South kelimesinin ilk harfi şeklinde isimlendirilir. iki. Aynı kutuplar N N veya S S birbirini iter. Zıt kutuplar N S ise birbirlerini çeker. üç. Sağladığı çekme veya itme kuvvetine manyetik kuvvet adı verilir. dört. Bir mıknatıs ikiye kesildiğinde oluşan iki parçada mıknatıs özelliği taşır. beş. Havada asılı tuttuğumuzda yön bulmamızı yardım ederler. Mıknatıs kuzey-güney yönünde sabit kalır. altı. Metalleri kendisine çekme özellikleri vardır. Metal atıkların ayrılmasında kullanılır. Soru: Peki pusulalarda kullanılan bu mıknatısların özellikleri ne olabilir? Cevap: Tarihin seyrini değiştiren aletin en önemli parçası olan ve bir manyetik alan içerisinde bulunan pusula iğnesi serbestçe hareket edebilecek şekilde pusula gövdesine monte edilmiş. Pusula iğnesi serbest kaldığında her zaman aynı yönü gösterir. İğnenin sabit olarak aynı yönü göstermesi yeryüzünde iğneyi çeken bir gücün olmasından kaynaklanıyor. Yeryüzü bir ucu kuzeye, diğer ucu güneye zaman uzanan devasa bir mıknatıs gibi dünyanın manyetikliği pusula iğnesinin manyetik kuzeye doğru dönmesine neden olur. Soru: Mıknatısların üzerinde hangi harflerin bulunduğunu inceleyelim. Bu harflerin ne anlama gelebileceğini arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap: Mıknatıs çeşitleri nikel, kobalt ve demir gibi maddeler ile beraber bunların üzerinde hazırlanmış ürünlerden çeken veya iten mıknatıslar oluşturulmuştur. Mıknatıslarda iki farklı kutup bulunur ve bu kutuplar birbirlerini çeker veya iterler. Örneğin iki farklı mıknatıs alalım.
Mıknatısın bir ucunda yazan N harfini diğer mıknatısın S harfi yazan güney kutbuna yaklaştırdığımızda birbirlerini çektiğini görürüz. Fakat elimizdeki mıknatısın iki tarafında da ne yaparsak birbirlerini ittiğini görürüz. Soru. Gözlemlerimizi arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap. Yukarıda ver-, verilen bilgilere göre arkadaşlarınızla bilgilerinizi karşılaştırınız. Soru. Mıknatısların aynı renkli ve farklı renkli uçlarını birbirlerine yaklaştığımızda ne gözlemledik? Cevap. Mıknatısların renkli uç kısımları birbirine yaklaştığında birbirlerini ittiklerini, farklı renklerin uçlarını birbirine yaklaştığımızda birbirlerini çektiklerini gözlemledik. Soru. İncelediğimiz mıknatıslarla ilgili neler söyleyebiliriz? Cevap. Mıknatısların aynı renklerde birbirlerini ittiklerini, farklı renklerde oldukları zaman ise birbirlerini çektiklerini söyleyebiliriz. Soru. Peki mıknatıs hangi maddeleri çeker, hangilerini çekmez? Bunu öğrenmek için bir etkinlik yapalım. Soru. Mıknatısın hangi cisimleri çektiğini, hangilerini çekmediğini belirleyerek defterimize yazalım. Cevap. Mıknatısların etki ettiği birçok değişik madde bulunmaktadır. Bu maddeler genelde demir, nikel ve kobalt gibi maddelerden yapılmış olan birbirlerinden farklı ürünlerdir. bir. Çivi, iki. Toplu iğne, üç. Çay kaşığı. Aynı zamanda mıknatısların etki etmediği birçok değişik madde bulunmaktadır. bir. Alüminyum, iki. Plastik, üç. Bakır, dört. Gümüş, beş. Tahta, altı. Porselen, yedi. Cam. Soru. Mıknatıs hangi cisimleri çekmiştir, hangi cisimleri çekmemiştir? Cevap. Çelik, bilya, metal, raptiye, toplu iğneler, demir çivi cisimlerini çekmiştir. Soru. Mıknatısın çektiği cisimler hangi maddelerden yapılmıştır? Cevap. Çelik ve demirden yapılmıştır. Soru. Mıknatısın çekmediği cisimler hangi maddelerden yapılmıştır? Cevap. Taş, tahta, cam, plastik, sünger ve alüminyum gibi maddelerden yapılmıştır. Soru. Mıknatıslar günlük yaşamımızda hangi alanlarda kullanıyor olabiliriz? Cevap. Gündelik hayatımızda mıknatıs birçok alanda kullanılır. Evimizde oturduğumuz etrafımıza birazcık dikkatli bakarsanız mıknatısın kullanıldığı yerleri fark edersiniz. Salondaki televizyonumuz, telev- televizyonun yanındaki ses sisteminde, hoparlörlerde, radyolarda, dolabımızın lastik olan yerinin içinde, Dolap kapaklarında, dolap üstüne annemizin taktığı manyetik süs eşyalarında, büyük hurdalık alanlarda, hurdaları ayırmak için elektromıknatıslı vinçlerde, ayrıca fabrikalarda büyük ağırlıkları taşımak için kullanılır. Elektrikli santrallerde elektrik elde etmek için jeneratör sisteminde kullanılır. Hızlı manyetik trenlerde elektromıknatıs özelliğine detayı hız trenlerinde kullanılır. Bu hız trenleri saatte beş yüz kilometre hız ile gidebilmektedir. Soru: İşçilerin tutunabilmek için ellerine ve ayaklarına mıknatıs taktıklarını biliyor muyuz? Cevap: Evet, biliyoruz. Soru: Pusulamızın iğnesi farklı yönlere çevirelim. Gözlemlerimizi arkadaşlarımızla paylaşalım. Cevap: Ne kadar çevirirsek çevirelim sürekli olarak iğne kuzey yönünü göstermektedir. Soru: İğnenin mıknatısa sürtülmesi onun mıknatıslandığını gösterir mi? Bu olayı nasıl açıklayabiliriz? Cevap: Evet, iğnenin mıknatısa sürtülmesi onun mıknatıslandığını gösterir. Mıknatısların çekme ve itme kuvvetleriyle açıklayabiliriz. Soru: Mıknatısların günümüzde ne gibi yeni kullanım alanları olabilir? Cevap: Maddeler halinde mıknatısların günümüzde ne gibi yeni kullanım alanları şunlardır. bir. Çanta kapakları, iki. Duşakabin kapıları, üç. Buzdolabı kapakları, dört. Hoparlör yapımı, beş. Kulakların yapımı. Soru: Mıknatısların yeni kullanım alanları konusundaki düşüncelerimizi arkadaşlarımıza açıklayalım. Cevap: Yukarıda yer alan bilgiler eşliğinde arkadaşlarınızla bir konuşma gerçekleştiriniz. Soru: Oyuncak bir arabamız var. Arabamızı herhangi bir temas uygulamadan hareket ettirmek istiyoruz. Bunun için nasıl bir yöntem kullanırız? Kısaca aşağıya yazalım. Cevap: Mıknatısları kullanarak temas uygulamadan yapılabilir. bir. Çalışmamızı yaparken öğretmenimizden yardım alalım. Öğretmenimizin rehberliğinde gruplar oluşturalım. Grup arkadaşlarımız arasında görev paylaşımı yapalım. Proje süresince yapacağımız çalışmaları planlayalım. Cevap: Grupları öğretmen yardımıyla oluşturalım. iki. Kuvvetin hızlandırıcı, yavaşlatıcı, yön şekil değiştirici etkileri hakkında çeşitli kaynaklardan araştırma yapalım. Araştırma sonuçlarımıza göre hipotezimizi hazırlayalım. Cevap: Kuvvetin hızlandırıcı etkisi. Hareket etmeyen cisimlere vurulması veya ittirilmesi sonucunda cisimlerin hareket etmesi sonucu hızlandırıcı etkisi örnek olarak verilebilir.
Kuvvetin yavaşlatıcı etkisi. Maddelere hareket yönünün ters yönünde yapılan bir etki kuvvet cisminin yavaşlamasına etki edecektir. Kuvvetin yön değiştirici etkisi. Maddelerin üzerine yapılan bir kuvvet veya belli bir etki sonucunda yönünde değişimler meydana gelebilir. Kuvvetin şekli değiştirici etkisi. Belli bir cisim belli bir baskı ve kuvvet uygulandığında cisim şeklinde değişiklikler meydana gelmektedir. üç. Bir model tasarlayarak bu modelimizde kuvvetin etkilerini gösterecek şekilde çözümler önerelim. Önerdiğimiz çözümlerden en uygun olanını seçelim. Cevap: Modeli siz evde tasarlamanız gerekiyor. dört. Modelimizde hangi malzemeleri kullanacağımızı belirleyelim. Modelimizi önce taslak bir çizimle gösterelim. Cevap: Karton, bilye ve oyuncaklardan yardım alınız. beş. Malzemelerimizi kullanarak güvenlik tedbirlerimizi de alıp modelimizi yapalım. Cevap: Güvenlik önlemlerini alınız. altı. Proje çalışmamız için bütçe planlaması yapalım. Planlamamızda giderimizi ve çeşitli kaynaklardan alınabilecek gelirlerimizi gösterelim. Cevap: Alacağınız ürünlerin fiyatlarını yazınız. yedi. Projemiz süresince edindiğimiz bilgileri, yapmış olduğumuz çalışmaları, bütçeyi ve modelimizi anlatan bir rapor hazırlayalım. Cevap: Bütün bilgileri bir araya getiriniz. sekiz. Modelimizi tanıtan poster, broşür veya elektronik sunum hazırlayalım. dokuz. Çalışmalarımızı öğretmenimiz tarafından belirlenen bir tarihte sınıfta sunalım. Cevap: Öğretmenimizin belirttiği sürede sunumu yapalım. Soru: Bu çalışmadaki performansınızı değerlendirme anahtarındaki ölçütlere göre öğretmenimiz tarafından değerlendirilecektir. Cevap: İyi dersler dileriz. Çok güzel geçsin dersleriniz. Aşağıdaki yorum kısmından bize yazmayı unutmayın. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımızı aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.